Merhaba, Kendine Koşan Biri Podcast'ına hoş geldin. Ben Filiz. Hayatta bazı şeylerden kaçmadan kurtulamazsın ama bazı şeylerden kaçarak da kurtulamazsın. İnsanın içinde bulunduğu yeri sevmesi gerekiyor. Başka yol yok ya, sevmenin bir yolunu bulması lazım. Ya da sevecek bir yer edinmesi gerekiyor. Diğer türlü aslında hayat iyi giderken, aslında her şey yolundayken, aslında çok küçük ufak eksiklikler varken bir şeyleri tamamlayamama, bir şeyleri eksik hissetme gibi duygular insanı çok eksik hissettiriyor, karmaşık hissettiriyor, şöyle hissettiriyor. En çok da herkes, yani senin kaçmak istediğin o gümbürtünün içerisinden bir gün birileri geliyor, o gümbürtüye dahil oluyor falan. Ama gün sonunda onlar isterlerse gidebilirler. Orada kalmak, onun bir ev olduğunu düşün. O evin içinde hala senin kalman şey hissini veriyor. Kaçmadan kurtulamazsın. Bazı şeylerden dedirtiyor. Yaşamak çok nadir rastlanan bir şey. Yani yaşıyoruz hepimiz ama çoğumuz bunun farkında değiliz. Bazen aslında hayatta geçmiş yıllarda çok istediğim birçok şeye sahipken kendimi sanki bunları hiç ben istememişim de başıma gelmiş. İstemediğim o talihsiz şeylere birdenbire sahip olmuşum gibi geliyor ama geçmişteki düşünce yapımla, geçmişteki hayata bakış açımla, geçmişteki etkilendiğim insanların bakış açılarıyla hayattan bir şeyler istedim. Ve aslında onların çoğuna sahip oldum. Ve onlar bile şu an beni tatmin, mutlu etmiyor. İstanbul'da yaşıyorum ben. Geçenlerde Salı günü 23 Nisan'da bir deprem oldu. Elazığ'da okumuştum ben. Elazığ'da okuduğum dönemde büyük bir deprem olmuştu. Onun etkisiyle ve İstanbul depremiyle alakalı söylenen şeylerle böyle çok büyük, korkunç şey bekledim. Hadi bina üzerime ne zaman yıkılacak, ne zaman öleceğim. Onu bekledim. Çok kısa sürdü buradaki. Ama sonra işte bir müstakil evimiz vardı. Oraya geçtik. Şu an oradayım. Bahçeden podcast'i kaydediyorum. Hiçbir ön çalışma yapmadan sadece içimi boşaltmak istediğim. Belki yayınlamam bile bunu. Çok memnuniyetsizim. Yani şey derken buldum kendime. Ben hiç istediğim şeyleri yaşayamıyorum. Hayatta böyle oldurmaya çalıştığım hiçbir şey sanki olmasını istediğim yerde değilmiş gibi hissettim. Ama sonra daha büyük bir depremin olma korkusuyla geldiğim bu evde hani şeyle yüzleştim.
Aslında çabaladığım çoğu şey çok anlık bir şeye bağlı. Yani hayat birden sonlanabilecek bir yer ve bazen çok şükredebileceğim, memnun olabileceğim şeyler varken, bunlara sahipken de şey yapamıyorum. Diyemiyorum ya çok şükür. Diyorum ama bunu hatırlamıyorum. Yani başka şeyler istiyorum. İstemeye devam ediyorum. Bu biraz insan olmanın doğasıyla da alakalı bir şey. Yani bir şeye sahip oluyorsun, bir şeye ulaşmak istiyorsun. Zannediyorsun ki orada o bitecek. Yani koşmak istemeyeceksin ama bir şekilde insan olmanın bence biraz açgözlülüğüyle tatminsiz bir insan oluyorsun zamanla. Ama hayat çok kısa gerçekten. O yüzden mutlu olduğumuz şeylerin içerisinde olmamız lazım. Bu anlık hazlardan bahsetmiyorum. Mutluluk dediğimde sürekli kalbinin bir köşesinde iyi hissetme halinden de bahsetmiyorum. Memnun olduğum bir hayatı yaratmak çok önemli ve çoğumuzun bazen sahip olduğumuz şeyin aksine istediğimiz şeye hayatı evriltmek çok kolay değil bence. Zaten belki de kolay olmadığı için, belki de zor olduğu için bunları değiştirmek, yapmak istiyoruz. Bu da bir sebebi bence. Ama bence insan bulunduğu şeyin içerisinde de bir güzellik bulabilmeli ama bulabilmeli, kabullenmeli demiyorum. Biz zaten memnun etmeyen, mutlu etmeyen bir şeyde bir şey vardır ama bu memnuniyetsizliğin temelinde gerçek bir şey mi var yoksa o insan olmanın açgözlülüğü mü var? O da çok önemli. Yani ben iyi hissetmeliyim, huzurlu olmalıyım, iyi hissettiğim yerlerde olmalıyım derken ya da daha iyisine sahip olmalıyım derken aslında neyi istiyorsun? Bunu bilmek çok önemli. Bilmiyorum, birçok şeyin bambaşka olmasını isterdim. Bakıyorum bazen hayatıma, 27 yaşına gireceğim bu sene. Zaman çok hızlı geçti. Üniversite bittikten sonra hayatın nasıl geçtiğini anlamadım. Çalışmak en çok istediğim şeydi. Para kazanmak, kendi paramı kazanmak çok istediğim bir şeydi. Ama hep memnun olduğun şeyin içerisinde bir memnuniyetsizlik aramak, bulmak, insan olmak çok zor bir şey gerçekten. Bizi oluşturan şey, beni ben yapan şeye çok fazla şeyin katkı sunması ve bazen kendimiz diyebildiğimiz o varlığın, o ruhun içini gerçekten çok sonradan görmek çok üzücü bir şey. Yani en azından görüyoruz tabii ki de yine de üzücü bir şey. İnsanın kendisinden beklentileri olması çok normal. Büyük büyük beklentileri olması da çok normal.
Ama bir beklentiye adım adım gitmeyi insan kabullenmesi lazım bir yerde. Büyük bir şey istemeliyiz her zaman bence. Yani bugün sahip olduğumuz hayat koşulları kısıtlı olabilir birçok şey için. Ama biz çok uzak bir noktada bugün için imkansız ama belki 5 yıl sonrası için, yarın için mümkün olabilecek şeyleri hayattan bekleyebilmeliyiz. Ama onun zamanı olduğu koşuluyla onu istemeye devam etmeliyiz. Diğer türlü insanda şöyle bir şey oluşuyor. Yani bir hayalim var, hayattan beklentilerim var ama onları başkalarının gerçekleştirdiğini görmek ya da ona hiç aslında yakın olmadığını görmek ve yıllar geçiyor hala yaklaşamadığını görmek üzücü bir şey. İstememeli miyim bu kadar büyük şeyler diyorsun bir yerde ama istemelisin. Hayat böyle bir yer değil ki. İstemelisin. Sahip olamayacağın şeyleri de istemelisin. Ama belki de sahip olmayacağını kabul ederek istemelisin. Hani o ihtimali de göz ardı etmeyerek. Çünkü bende şöyle bir şey var. Bence birçoğumuzda bu var. Özellikle bu son birkaç senede işte çok işte hayattan ne istersen inan sahipmişsin gibi düşün. Bu tür şeylerin insanın gerçeklik algısını yıktığına inanıyorum. Yani gerçek hayat öyle bir şey değil. Evet, birçok imkansız şey elde edilebilir. Birçok imkansız şeye ulaşabiliriz. Birçok zorluk aşılabilir. İmkansız gibi görünen yollar aşılabilir. Koşarak erişebilirsin, emekleyerek erişebilirsin ama hiç buna hiçbir olmayabilir. Bir şey olmak için, biri olmak için kendimize çizdiğimiz bir insan profili var, ideal benlik dediğimiz. Bir de öz benlik var. Yani onun şu an sahip olduğum şeylerle idealize ettiğim şeyler arasında uçurum olmamalı aslında. İdeal benlik ve öz benlik diye iki şey çalışmıştım. Yani kendimde şu anki öz benliğim nasıl ve ben idealize ettiğim Filiz nasıl biri diye. Ve arasında çok fazla fark vardı. Ve psikoloğum bana şey demişti, ideal benlikle özbenliğin arasında bu kadar fark olmamalı. Bende çok farklıydı. Ben geçenlerde ChatGPT'ye şey sordum, işte benimle alakalı bir tespitte bulunur musun? İyi veya kötü fark etmez. Sana bu zamana kadar anlattıklarımla bana bir geri bildirim ver. Etkili bir geri bildirim olsun ve beni şaşırtsın demiş. Bana demiş ki sen sürekli kendini onarma çabası içindesin ama bazen bu çaba seni hayattan koparıyor. Ben gerçekten benim özetim bu bu arada. Yani Ben çok fazla kendimi onarma, değiştirme çabası içerisindeyim. Yani karakterimi, İnsan bazen kendisini çok geç tanıyor, çok zor tanıyor. Bu değişim dediğimiz şey var ya, bunu ayrıyeten detaylıca konuşalım da istiyorum. Yani böyle çok herkesin dilinde olan çok basit bir şeymiş gibi geliyor ama ben şu an 27 yaşındayım. Üniversite zamanından beri, yani 18 yaşımdan itibaren ben kimim, nelerden hoşlanırım, ne yapıyorum, gerçekten kimim diye sorgulamaya ilk başladığım zamanlar o zamanlardan beridir. Kendimle alakalı çok altını kalın çizdiğim şeyler bile zamanla değişebildi. Ama bazıları belki de hep öyleydi yani ve ben sonradan fark ettim. Yani değişim çok kolay bir şey değil, değişmek. Yani ailemizden karakterimize çok fazla şey geliyor. Bazen onlar da çok eleştirdiğimiz, onlar da çok yargıladığımız, kaçmak istediğimiz çoğu huyundan, ben bunu asla yapmayacağım dediğimiz çoğu şeyi yaparken kendimizi buluyoruz ve ben bazen çok şok oluyorum. Yani annemde eleştirdiğim bir harekete biri bana bir geri bildirim verdiğinde o zaman da anlamıyorum. Evde annemle yaşayınca o anı şey diyorum, oha yani bunu ben de yapıyorum. Yani ben bu hareketi sevmiyorum ama bunu ben de yapıyorum. O yüzden insanın kendini fark etmesi de çok zor ama imkansız değil. Değiştirmesi de çok zaman alan bir şey. Gerçekten değişim çok zaman alan bir şey. İnsan bunu kabullenmesi lazım çünkü bitmiyor. Yani ben oldum bittim diye bir şey yok. İstediğin bir seviyeye gelebilirsin ama oldum bittim diye bir şey yok. Ama şöyle bir benim yaptığım gibi bir şey de yok. Her zaman kendimi onarayım, hep en iyi versiyonuma sahip olayım, kendimi en iyi ben bileyim. Böyle bir şey de yok hayatta. Yani hayat böyle bir yer değil. Sürekli kendini yargılayarak, sürekli içinde bir yargıç taşıyarak bu hayatı yaşayamazsın. Bazen o içindeki insana oturup sarılman, sevmen, kabullenmen gerekir. Bu ya, ben buyum. Mesela insan bu cümleyi başkalarına kurabiliyor. İşte onu çok eleştiren, onu değiştirmeye çalışan bir insana bir yerde artık patlayıp ya ben böyleyim, beni böyle sev diyebiliyor ama kendi iç sesine, kendini yargılayan o yargılayıcı iç sese şunu söyleyemiyor. Ben böyleyim, beni böyle sev, böyle kabullen diyemiyor. Bence en zoru insanın kendisini kabullenmesi. Ben bunda biraz güçlük çekiyorum. Yani kendimin çoğu şeyinden memnun bir insanım. Ama işte bu da birazcık sevmediğim bu huyum. Böyle bir ideal benlik koymuşum ki kendime. O kadar uzağımda ki, o kadar uzağımda ki sanki ben o insan olmayınca çok kötü bir insanmışım, çok eksik bir insanmışım gibi geliyor. O yüzden sürekli bir kendimi onarma çabası içerisinde oluyorum ve bir yerden sonra gerçekten hayattan çok kopuyorum. Diyorum hani sahip olmak istediğim çoğu şeye sahip oluyorum ve bunlar beni memnun edemiyor. Çünkü idealize ettiğim Filiz daha fazla şeye sahip, daha farklı.
Hayat böyle bir yer olmamalı. İnsan kendisini sevmeli, kendi içindeki yargıcın elinden o kılıcı almalı. Nereye gidersen git. Bugün hayatın içerisinde yani elinde çok fazla imkan olduğu senaryoda gitmek istediğin her yere, uzaklaşmak istediğin her yerden uzaklaştığında dahi kendi kafanın içerisindeki o insanı bir yerde bırakamıyorsun. O sevmediğin her yerden kaçabilirsin ama kendi kafanın içerisinde o sevmediğin düşüncelerden kaçamazsın. Nereye gidersen git kaçamazsın. Yani insanın kendi kafasındaki insanı bazen susturmayı bilmesi gerekiyor. Ona kendini kabul etmeyi öğretmesi gerekiyor. Çok sevdiğim bir şiir var. Şehir şiiri. Diyor ki bir başka ülkeye bir başka denize giderim dedin. Bundan daha iyi bir başka şehir bulunur elbet. Her çabam kaderin olumsuz bir yargısıyla karşı karşıya. Bir ceset gibi gömülü kalbim. Aklım daha ne kadar kalacak bu çorak ülkede? Yüzüm nereye çevirsem, nereye baksam kaya kırıntılarını görüyorum ömrümün. Boşuna bunca yılını tükettiğim ülkede. Yeni bir ülke bulamazsın, başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka bir şey umma. Ömrünü nasıl tükettiysem burada bu köşecikte öyle tükettin demektir bütün yeryüzünde. Çok doğru değil mi? Bu yüzden insanın bu hayatta herkesi bir kenara koyup önce kendisini sevmesi lazım. Kendisini kabul etmesi lazım. ChatGPT ile genelde konuşmalarım şöyle bitiyor benim. İşte bir şeyi konuşuyorum. Kafama takılan bir şeyi konuşuyoruz, konuşuyoruz. Diyorum ki bu konuyla alakalı bir podcast hazırlasam sence nasıl olur diye soruyorum. Sonra bir podcast hazırlıyorum. Bu konuyla alakalı da konuştuğumuzda bana şey demişti. İşte sen kendini onarma çabası içinde olan bir insansın dedikten sonra istersen bundan nasıl kurtulacağını anlatabilirim falan dedi. Ve ona dedim ki ve şu an kendime de diyorum ve size de diyorum ki bunu onarmaya çalışmayacağım. Mesela bunu kabul edeceğim. Böyle bir şey yaptığımı kabul edeceğim. Ben kendini onarma çabası içinde olan bir insanım. Ve bu beni çoğu zaman hayattan koparıyor. Çoğu zaman beni memnuniyetsiz bir insan yapıyor. Bunu kabul ediyorum. Ben böyle bir insanım ve şu an bunu değiştirmekten ziyade bunu kabul etmeye çalışıyorum. Bunu da onarmaya çalışmak istemiyorum. Ve bence hayattaki her şeyi onarmasak da olur. Çoğu şey zaten zamanın akışı içerisinde kendi yolunu bulmuyor mu? Vücudumuzda oluşan herhangi bir yarayı kapatmak için sürekli o kremi sürelim mi, bu kremi sürelim mi diyoruz. Zaten o yara iyileşeceği yolu buluyor, değil mi? Biz de hayattaki eksikliklerimize bazen bu gözle bakabiliriz. Kapatmaya çalıştığım ya da onarmaya çalıştığım, tamamlamaya çalıştığım, yapmak istediğim şeyleri yapmaya devam edeyim. Elimden geleni her zaman yapayım. Belki de daha fazlasını yapayım.
Ama bazen canım hiç istemediğinde, bazen bu yapmak istediklerim, düşlediklerim için yeterince iyi hissetmediğimde ve yorgun hissettiğimde ben bir insanım ve bu da böyle olsun. Bugün de böyle olsun. Bugün de eksik olsun. Yani eksiklik de değil, bugün de böyle olsun diyebilmeli insan. Ve dediğim gibi bence en önemli şey burada insanın kendi kafasındaki o insanla el sıkışması. Onunla el ele tutuşacaksın. Çünkü onunla kavga edemezsin. O sensin. Şey gibi düşünelim. Bence burada hani biriyle kavga ettiğimizi düşünelim. Sevmediğimiz biri olsun bu ya da sevdiğimiz biri olsun. Kavga ettik. Ne yapıyorsun yani? O insanın bazen inadına bir şeyler yaparken buluyorsun kendini. Ona sürekli laf sokmaya çalışırken buluyorsun. Onu kötü hissettirmeye çalışıyorsun sana hissettirdiği kadar. Ama kafandaki insanla, kafandaki o kişiyle bu tür atışmalara girmek insanın kendisine zarar diyorum ve podcast'ı burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.